Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Adalet Bakanlığı personel alımı yapacak. 5000 personel. Bununla ilgili olarak sizlere bilgi vereceğiz. Adalet Bakanlığı kendi birimlerinde çalıştırmak üzere 5000 adet uzlaştırmacı alımı gerçekleştirecek. Başvuruların son başvuru tarihi 18 Şubat 2021 olarak belirtilmiş. Başvuru işlemi yapmak isteyen kişilerin şurada haberimizin içinde vermiş olduğumuz link üzerinden başvuru yapmaları gerekiyor. Bu linke bir bakalım. Şöyle kopyalayalım. Yeni sekmede açalım. Linkte şu an çalışma varmış. Sonra siz bakarsınız buradan bu link üzerinden başvuru yapacaksınız. Zaten oradan sizi yönlendiriyor. Burada da resmi ilanın belgesi haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Bakanlığımızca 5000 uzlaştırmacı ihtiyacına yönelik olarak 2021 Adalet Bakanlığı Uzlaştırmacı Sınavı 9 Mayıs 2021 tarihinde yapılacaktır. Başvurular elektronik ortamda e-devlet şifresi, elektronik imza ya da mobil imza kullanmak suretiyle şuradaki link, şurada verdiğimiz link üzerinden UYAP Uzlaştırmacı Portal internet adresi üzerinden 8 Şubat 2021 18 Şubat 2021 tarihleri arasında alınacaktır. 8 Şubat 2021 Pazartesi günü sınav başvuruları başlayacak. 18 Şubat 2021 günü Perşembe günü 23.59'da sona erecektir. Başvuru yapacak adaylar 8 Şubat 2021 18 Şubat 2021 tarihleri arasında aşağıda FB'nin belirtilen evrakı aynı internet adresinden elektronik ortama aktararak göndereceklerdir. Bunun dışında herhangi bir yöntem ile yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru yapmadan önce başvuru kılavuzumuzu inceleyebilirsiniz. Kılavuzun linki burada verilmiş. Yazılı sınav Anadolu Üniversitesi tarafından 9 Mayıs 2021 Pazar günü saat 10'da tek oturum halinde Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, İstanbul, Anadolu, Avrupa, İzmir, Kayseri, Samsun ve Van illerinde yapılacaktır. Sınav saat 10'da başlayacak ve 150 dakika sürecektir. Burada sınav organizasyonu ve uygulaması tamamen Anadolu Üniversitesi'nin sorumluluğunda gerçekleştirecektir deniliyor. Sınav soruları 100 adet olup çoktan seçmeli 5 cevap şıklı ve 2 kitapçık türünde olacaktır. Sınavda 100 tam puan üzerinden en az 70 puan almak gerekiyor. Başarı puanı 70 ve üzeri. Uzlaştırmacı sınavına başvuracakların Türk vatandaşı olması, tam ehliyetli olması, avukatlar yönünden büroya kayıtlı olmak, hukuk öğrenimini görmüş kişiler yönünden üniversitelerin hukuk fakültelerinden mezun olmak veya hukuk ya da hukuk bilgisinde programlarında yeterince yer veren siyasal bilgiler, idari bilimler, iktisat, maliye alanlarında veya polis akademisinden en az 4 yıllık yüksek öğrenim yapmış olmak, kasten işlenmiş bir suçtan mahkum olmamak, uzlaştırmacı eğitimini tamamlamak şartlarına haiz olmaları gerekmektedir.
Burada yine yukarıdaki gibi başvuruyla ilgili bilgiler verilmiş. Şurada istenilen belgeler, internet adresi, adaylar şuradaki internet adresinden başvuru yapar iken internet üzerinden sisteme giriş yaptıktan sonra ilgili alanları doldurup aşağıdaki evrakı tek tek tarayarak ya da fotoğraflarını çekerek sisteme okunaklı biçimde aktarıp göndereceklerdir. Nedir bu belgeler? Uzlaştırmacı eğitimini tamamladığına dair gösterir belge. Hukuk fakültesi mezunları yönünden hukuk fakültesinden mezun olduğunu gösteren diploma veya bitirme belgesi sureti, mezuniyet belgesi E-Devlet'ten alınarak da gönderilebilecek. Hukuk fakültesi mezun dışındaki hukuk öğrenimi görmüş adaylar yönünden mezun olduğu bölümü gösteren diploma veya bitirme belgesinin suretiyle not dökümünü gösterir belge transkript, mezuniyet belgesi E-Devlet'ten alınarak da gönderilebilecek. Transkriptlerin okunaklı olması gerekmekte. Adaylar sisteme taradığı transkripti ve diğer tüm belgeleri taradıktan sonra okunaklı olup olmadığını kontrol etmelidir. Yüksek öğrenimini yabancı ülkelerdeki bir hukuk fakültesinde ya da siyasal bilgiler, idari bilimler, iktisat, maliye alanlarında yapmış olanların ise Türkiye'deki ilgili fakültelerin programlarına göre eksik kalan derslerden sınava girip başarılı olduğuna dair verilecek onaylı belge, denklik belgesi. Önceki sınavlara başvurmuş adaylar da aynı yöntemle başvuru yapacaklardır şeklinde not düşülmüş. Bu şekilde detaylar. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde yayınlanan devlet kurumlarının ilanlarını, özel sektörün iş ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz ve gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu bilgilere YouTube üzerinden ulaşabilir, gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.